Merhaba, Mersin'de balkonunu cennete çevirecek, bahçene doğal şıklık katacak hasır rattan mobilya mı arıyorsun? İşte tam isabet adres Bey Concept. ATATÜRK MAHALLESİ'NDE DOĞANIN dans eden mobilyaları. Neden mi? İşte fısıldıyoruz. El işi hasır şöleni, sandalyeler, masalar, şezlonglar, puflar, rüya gibi dedirten özel parçalar. Dayanıklılık kralı, güneşe, yağmura, Mersin'in sıcağına ben buralıyım diyen sertifikalı rattan yıllarca formda, renk senin olsun. Beyaz mı, doğal ton mu, mavi mi, hayaline göre renklendiriyorlar. Özel tasarım vurgunu, şu köşeye L şeklinde kanepe, üstüne gölgelik mi, tamamen senin için örüyorlar. Nerede? Sadece ATATÜRK MAHALLESİ'NDEKİ mağazalarında. Hemen Bey Concept Mersin yaz. Haritada bul, kapına teslim plus montaj hizmeti cabası. C T A kelebek etkisi başlıyor. Beğene bas, hasır gibi hafif bir gün geçirsin, zili çaldır, bildirim aç. Gizli bahçe indirimleri seni kaptaki bal gibi yakalasın. Linke Con, yepyeni koleksiyonlar seni bekliyor. Yorumlara hasır kralı yaz, özel tasarım kuponunu gönderelim.